Eğer yolunuz günün birinde Selçuk'un Şirince köyüne düşerse köy meydanındaki Sultan Han restorana uğrayıp Şirince Sultan kebabından yemenizi öneririm. Neden mi? Çünkü çok lezzetli bir kebap. Dönünce anlata anlata bitiremeyeceksiniz. Mehmet Bey, bu lezzetin bana kademe kademe malzemesinden yapılışına kadar sırlarını anlatır mısınız lütfen?
Sultan kebabın en büyük özelliği eti. Bu etin kesinlikle çok yumuşak ve sinirsiz bir et olması gerekiyor. Bunun için de biz e, bonfile etini tercih ediyoruz. Bonfile etini alıp da ondan sultan kebap yapmak yeterli değil. Bonfile etini alırken eti almakta da seçiciyiz. Çünkü her yörenin hayvanından e, aynı lezzette et e, elde etmek mümkün olmadığı için seçici davranıyoruz. Bu sultan kebabını temizledikten sonra yaprak sarması yaparken asma yaprağı gibi e, bunu güzelce açıyoruz.
Gibi bonfileyi açıyorsun.
Kıyılarından çıkan şeritçikleri de bir kıyıda biriktiriyoruz.
Neler var içinde malzemeler?
Bunun içinde yine e, et kadar önemli olan e, kuş gönü pastırması ama çemensiz ve sinirsiz olması gerekiyor. Salam, kaşar peyniri, mantar, biraz soğan, domates. Önce o kırıntı etler, salam, mantar e, tabii, ve pastırma, bunların hepsini sote ediyoruz.
Bunları sote ediyorsunuz.
Sote ettikten sonra e, açmış olduğumuz etin içine bunu güzelce
Peynir de gördüm malzemelerin içinde.
yerleştiriyoruz ve kaşar peyniri ilave ediyoruz içine. Ondan sonra bunu asma yaprağı gibi rule yapıp e, kürdanlarla dikişini sağlıyoruz. Daha sonra da ızgaraya giriyor.
Nereden çıktı bunu yapmak, aklınıza nereden geldi? Bu kadar ot dolu olan bir memlekette
Evet, çok deneyimli e, ve çok hünerli olan bir ahçı kardeşim var. Ahçım e, Nasip Usta. Uzun yıllar zaten beraberiz. Onunla beraber kafa kafaya verdik. Biraz o yardım etti, biraz ben yardım ettim. Şöyle yaparsak daha güzel olur, böyle yaparsak daha güzel olur derken bir dahaki sefere ya buna mantar da ilave edelim, mantarlı daha güzel olur gibi e, düşüncelerle Şirince Sultan Kebabı ortaya çıkardık.
ortaya çıktı. Yoksa sesinizi falan çöpe alıp.
Sultan Kebabı yerli yabancı herkes çok seviyor. E, geçen sene bunu menümüzden kaldırmaya karar verdik. E,
Ne hayrola?
o gün için pek hayır değildi. Ben çok korkmuştum ama e, bugün için hayır diye düşünüyorum. E, bir Fransız aileye tavsiye etmiştim. Adam yerken e, yemeğini masada bir gürültü çıktı. Hemen koştum, ne göreyim? Adamın elinden kan akıyor. Ne oldu falan?
Allah Allah.
Bir baktım ki sultan kebabı yerken parmağını da ısırmış, parmağını da götürüyor.
<laughs> Uyduruyorsun gibi geldi bana. <laughs>
Efendim hani derler ya, bal tutan parmağını veyahut da aman o kadar güzeldi ki parmaklarımı yedim yerken.
Parmaklarını.
Tabii ki parmağını yemedi ama ısırmış parmağını, ısırmış.
Bir hafif ısırmış evet.
Bir taraftan uf muf derken bir taraftan da sultan kebabı afiyetle götürdü.